Herkese merhaba. Şimdi gümüşle başlayalım analizlerimize. Gümüşte 17.73-17.55 bölgesi destek olarak çalıştı. Buradan bir tepki alıyoruz. Bugün için yukarıda önemli olacak direnç bölgemiz, düşüşte önemli dediğimiz çift dip ihtimalinin olduğu destek bölgesi şu an direnç olarak çalışıyor. Bu da 18.24-18.14 bölgesi. 18.24 üstü kapanışlarda da 18.53'ü takip etmeye başlayacağız. Bu son düşüşün sonlanıp yükselişlerin başladığını söyleyebilmemiz içinse yukarıda şu düşüşün %61.8 seviyesinin de geçtiği 19.58-19.38 direncinin kırılması gerekir. 19.58 üstünde kapanışlar gördüğümüzde de şu son arz sürecinin artık talebe döndüğünü, daha güçlü bir talebe döndüğünü ve yükselişlerin başladığını söyleyebiliriz. Aksi takdirde aşağıda 17.32-16.53 haftalık grafiklerden belirlediğimiz destek bölgesi güncelliğini koruyor olacak. Buradan ons altına geçersek, ons altında da şurada hatırlarsanız bir çift dip olmuş olabilir dedik. Fakat buradan gelen tepki şu an için yukarıda 1718-1711 direncine takılmış durumda. Burada aşağıda 1685-1680 desteği korunduğu sürece çift dip ihtimali gündemde olacak. Yukarıda da 1765 direnci geçildiği takdirde şu son arzın daha güçlü bir talebe döndüğü süreci görmüş olacağız ve yükselişlerin devamını bekleyebiliriz. Ancak tüm bu olasılıkların gerçekleşmesi için şartımız 1685-1680'in korunmaya devam etmesi. Buradan altın gümüş rasyosuna geçersek, altın gümüş rasyosunda da hatırlarsanız 97.32 94.87 direnç bölgemizden bahsetmiştik. Şu an için burası çalışmış durumda. Yukarıda 97.32 üstünde kalıcı olmadığı sürece tekrar aşağıda 88.20 85.81 desteği gündemde olacak. Eğer yukarıda 97.32 geçilecek olursa bu %61.8 seviyesinin geçtiği 102 bölgesi çok önemli olacak. Bu bölge geçilmediği sürece şu son düşüşün bir tepkisini verdik demeye devam edeceğiz. Ancak bugün için yukarıda 97.32 geçiliyor mu bunu takip ediyor olacağız. Buradan gramlara geçmeden bir dolar Türk lirasına bakalım. Dolar Türk lirasında yükseliş süreci devam ediyor. Basamak basamak yeni zirvelere doğru gidiyoruz. Yukarıda 18.25 önemini koruyor. 18.25'in kırılması alımları sertleştirebilir. 18.25 üstündeki hareketler Aralık ayındaki o panik alımlara tekrar sebebiyet verecek bir bölge. Ancak tabii unutmayalım, aynı zamanda hükümetten de müdahalelerin gelme ihtimali olduğu bir bölge oluyor burası. Ancak tabii kendileri de doların düşmesini ne kadar istiyor, o da artık tartışılır bir durum. Bugün enflasyon verisi geldi.
Gerçi çok bir kıymeti olduğunu düşünmüyorum ama yüksek enflasyona rağmen dolar Türk lirasının bu şekilde baskılanması, borsadaki yükselişleri de düşündüğümüz zaman dolar Türk lirasına yapacakları olası müdahaleler sonucu yabancının çok daha düşük fiyattan çok daha fazla dövizi alıp yurt dışına çıkarttığı gerçeği var. O nedenle farkındaysanız son dönemde çok fazla bir müdahale de yapamıyorlar. Sadece sabit tutmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi yukarıda 18.25 oldukça önemli olacak. Buradan gramlara geçersek gramlarda da dolar Türk lirasındaki olası sert yükselişler gramları da pozitif etkileyecektir. Burada gram altın için bahsettiğimiz 989-981 desteğimiz şu an için çalışmış durumda. Şu yatay bandın desteği olan ve geçtiğimiz günlerde direnç olarak çalışmasını beklediğimiz 1002-996 direncinin üstünde şu an hareket ediyoruz. Tekrar 1002 üstüne atmamız gram altın için pozitif bir görüntü. Tekrar şu yatay banda dönmüş olabiliriz. Ancak tekrar aşağıda 996 altına inmemesi ve bu bölgede tutunabilmesi şart. Burada aynı zamanda şu son yükselişe baktığımız zaman Fibonacci seviyeleri olarak şu son yükselişin %50'sini geri almış. Dolayısıyla yükselişin bir düzeltmesini yapıp tekrar yükselişe geçmiş olabiliriz. Bunun için de aşağıda 989-981 desteğinin çalışmaya devam etmesi gerekir. Bu destek çalıştığı sürece gram altında yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Gram gümüşe geçecek olursak burada da hatırlarsanız daha önceden çift dip olarak çalışan 10.17 998 desteğimiz vardı. Buradan bir tepki alıyoruz şu an. Gram gümüşte de yukarıda takip edeceğimiz direnç bölgemiz 10.89 10.76. Şurada bakın bir yatay bantta ters omuz baş omuz yapıp yükselişlerini başlatmıştı. Bu süreçte direnç olarak çalışan bölge geçildiği takdirde gram gümüşte de yükselişlerin devamını takip edeceğimizi düşünüyorum. Evet, altın ve gümüşten de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.